Annesi Rabia'ya çadır yapmış.
Evet, bir de kapısı var.
Çadırdan çok barakaya, kulübeye benziyor kızım.
Bir de yağmur yağıyor.
Yağmur mu yağıyor? Oo, ıslanma, sok kafanı içeri. Bakalım yağmur mu yağıyor? Hava bulutlu. Ama yağmur yok. Yağabilir ama kızım ıslanmaz. Değil mi? İskelet, şapkalı iskelet. Hiç yemiyorsun. Al, bir eşi de burada. Ay, ay. Evin içinde ev. O ne? <laughs> Yerim ben onu. Kimin o?
Babaannem.
Babanın. Yavrum, yerim onu ben.
Hadi öpebilir.
Öperim, koklarım, ellerim. Benim o, değil mi kızım? Yavru kedim benim. Civcivim benim. <laughs> Bakalım evin içine. Aa, bebekleri de koymuş buraya. Ayıcığı da koymuş. Anam anam, daha neler var. Kaç kişi kalıyorsunuz? Bir iki metrekarelik evde.
Bayağı kişi var.
Evet, bayağı kişi var. Ama hepsi ufak. Bizim gibi büyük olsa sığmayız, değil mi? <laughs>